Eğer yüksek lisans yapacaksanız 2 yılınız en az orada geçecek demek.
Evet.
Orada iş de bulabilirsiniz demek. O yüzden güzel araştırmak gerekiyor.
Kesinlikle. Bazıları bu şekilde çok rahat iş bulabiliyor master'da. Bence master bu açıdan güzel bir fırsat olabilir.
Evet ama tabii yurt dışında olunca...
Aynen. Herkese merhaba.
Herkese merhaba, ben Öykü.
Ben Övgü.
Başlıktan anlayacağınız üzere bu videomuzun konusu yurt dışında yüksek lisans hakkında bilmeniz gereken 5 şey.
5 şey.
Bu başvuru süreciyle ilgili olacak.
Başvururken nelere dikkat etmeniz gerekiyor gibi de düşünebilirsiniz.
Yani aslında şöyle diyelim.
Yurt dışında yüksek lisansa başvururken bilmeniz gereken 5 şey. Dedik ama şimdi aslında sadece yurt dışı değil. Şimdi anlatırken yani hani Türkiye'de de yani belli üniversitelere başvuruyorsanız böyle iyi üniversiteler zaten mesela Amerikan üniversiteleri modelinde oluyor bazıları mesela.
Evet. Yurt dışıymış gibi.
Mesela Özyeğin, Sabancı, Koç, onlar biraz daha Amerika'ya başvurursanız da aynı süreçten geçersiniz diye düşündüğümüz üniversiteler.
Özyeğin, Sabancı, Koç.
Başka da vardır.
5 tane maddeye ayırdık. Burada yani yurt dışı dememin nedeni de şuydu. Yani özellikle bizim de bilgimiz olduğu için oradan o bilgileri araya serpiştireceğimiz için de öyle dedik.
Evet.
Yani genel bir yüksek lisans başvuru videosu olarak da düşünebilirsiniz. Bu arada biz hem Amerika'da hem Türkiye'de yüksek lisans yaptığımız için yani aslında hakimiz diyebiliriz.
Evet. Ben de onu söyleyecektim. Evet.
Danışman değiliz, şey değiliz. Kendi tecrübelerimizden yola çıkarak yol göstermek istiyoruz.
Bence güzel öneriler vereceğiz yani.
Bence de.
<laughs> Evet, bizim güçlü yanımız bu çünkü.
<laughs> Bir de bu aralar çok revaçta olan bir konu.
<laughs> Konu.
Bir sürü insan yurt dışında eğitim almak istiyor. Yüksek lisansa gitmek için çok güzel bir zaman. Üniversiteyi burada okuduktan sonra daha kafanızda neler yapacağınızı netleştirdikten sonra yüksek lisansı yurt dışında çok güzel yapabilirsiniz aslında. Burada güzel bir yol göstermeye çalışacağız. 1.
Bir.
Ne zaman başlamalısınız? Bu hazırlık işlerine ne zaman başlayacağınız önemli.
Yani başvuruyu ne zaman yapacaksınız? Başvuruyu yapmak için ne zaman hazırlanacaksınız?
Böyle mesela interneti açtınız, okulu buldunuz, hemen başvurayım diye öyle bir durum olmuyor. Yüksek lisansta çok fazla gereklilikleri olan, bir sürü belge istenen bir durum söz konusu. Bir de üstüne üstlük yurt dışında başvuruyorsanız bunlar kat ve kat artıyor.
Aynen, yabancı öğrenci olarak da yapacaklarınız fazlaca var. İstediğiniz okulun mesela hangi okulu istiyorsanız, ha bir de şey var, hangi okul istediğinizi bilmiyorsanız o da var.
Ne yapacaksınız?
Dur şimdi bunu, hadi birden önceki bir, eksi bir falan.
Aslında gel en temelden başlayalım. Hatta <laughs> aynen -1. Neden yüksek lisans yapmak istiyorsunuz bir de?
Evet.
Bence yani sırf yurt dışına gitmek için yapmak Yani bilmiyorum, sizi zorlayabilir. Çünkü yüksek lisans hani derslerinde lisans derslerine göre daha ağır olduğu ve daha böyle bir uzmanlaşma alanına gittiğiniz bir eğitim dönemi olduğu için ne yapmak istediğinizi bilmeniz önemli diyorum.
Evet. Evet, sadece yurt dışı göreyim diye yüksek lisans yapacaksanız, gerçi insanın birazcık karakteriyle de alakalı. Hani üstesinden gelebilecek karakterde biriyseniz yapıp yolunuzu da bulabilirsiniz ama bizce ne yapmak istediğinizi bilerek gidin.
Ama oldu ya fikir değiştirdiniz, o özgürlüğünüzün olmasında da o strese de girmeyin.
Kesinlikle.
Biz değiştirdik mesela ikinci master'ı.
Aynen.
Gerçi ikinci master yapmamızın başka bir sebepleri vardı. Sonra başka bir zaman anlatırız.
Tamam. Bu arada doktoradan da bahsetmiyoruz yani, değil mi? Doktorayı da işin içine belki katabilirsiniz.
Bu yok. Bu sadece master.
Ama onun için ayrı bir video yapacağız.
Evet, doktor için ayrı bir video gelecek. Bu sadece master yani. Lisans sonrası yüksek lisanstan bahsediyoruz.
Evet. Şimdi ne dedik? Önce nerede yapmak istediğinizi nereden bileceksiniz? Yani ülke seçmediyseniz onu artık oturun seçin falan. <laughs> Hangi üniversiteye gitmek istiyorsanız, geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyordum. Bence nasıl karar verebilirsiniz? Mesela diyelim ki yurt dışında okumak istiyorsunuz ama hangi üniversite olmasını istediğinizi bilmiyorsunuz. Bence yani hangi alanda başvuruyorsanız o alanda iyi olan okulları araştırıp bulun. Bulduğunuz okullarda o hocaların uzmanlık alanlarına bakın. Şimdi bu diğer şeye girecek.
Bu ikinci şeye geldi. İkinci konu.
Ha, ikinci konuya buymuş zaten ikinci konu. Tamam.
Şöyle söyleyeyim. Bir dedik.
Tamam. Bir.
Ne zaman başlayacağım? Bence en azından bir yıl önce başlamak gerekiyor.
Aslında bir yıl.
Mesela Eylül'de başlayacaksan önceki Eylül'de düşünmeye başla.
Kesinlikle.
Zaten eğer çok top school'lara başvuracaksan, yani böyle işte Harvard, Columbia falan gibi böyle çok büyük okullarda işte MBA'lere falan başvurulacaksa, ki bizim aslında MBA bilgimiz diğerlerine göre daha az.
Kesinlikle. Evet, Ivy League gibi yerlere. Daha az ama sonuçta hepsinin, yani özellikle top okulların gerektirdikleri şeyler
En yüksek okulların başvuruları erken olur, çok erken olur. O yüzden en az bir yıl önce bakmaya, araştırmaya başlamanız gerekiyor.
ve gerektirdikleri işte sınav bilgileri olsun, referans isteyecekler sizden. Yani çok fazla şey istiyorlar. Bunları toparlamanız için de zaten erken başvurmanız gerekiyor. Ama bazı okullar var ki, yani mesela Avrupa'yı çok bilmiyoruz açıkçası.
Evet.
Ama mesela belki biraz daha sonbaharın sonuna doğru da başvuracağınız yerler olabilir ama artık o da geç yani. Yani
Yani başvuru süresi öyle olabilir mesela, sonbahardan çok sonra olabilir ama sizin artık hazırlanmaya başlamanız için bir yıl öncesinden başlayın diyoruz.
evet. Yalnız daha önceden olmalı. Kesinlikle.
Değilse de olsun, eğer mesela şu an emin değilseniz ya da ah çok mu geç kaldım diyorsanız olsun, panik yok. <laughs> Ona göre, şartlarınıza göre uydurursunuz okullarınızı, şeylerinizi.
Yani mesela
Yani panik yok. Her zaman bir çare bulunur. <laughs> Evet.
ama şöyle, Türkiye'de yüksek lisansta
O mesela birkaç aya kadar şey olabiliyor.
aynen mesela Eylül'de başlayacaksanız ilkbahar döneminde başvuruyor olabilirsiniz. Yani okuluna göre değişiyor tabii. Bunlara bakmanız lazım ama
Bence Avrupa'da da çok yakın. Yani Avrupa, ben hatırlıyorum, ben baktığım zamanlar olmuştu. Amerika'ya göre çok daha farklı.
Daha Türkiye gibi mi? Yani
Yani Amerika daha erken alıyor, öyle diyelim.
aynen. Sonbaharında başvurmanızı bekliyorlar.
Avrupa daha sonradan alıyor. Ama yine de bir bakın, aklınıza yatan yerler varsa bir araştırın yani.
Evet. Tabii şöyle, yani erken başvuruyorsunuz Amerika'da. Yani erken olmuş olmuyor tabii, onların normal zamanı ama cevabınızı da erken almış oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani mesela Türkiye'deki başvuru süreci yazın öğreniyorsunuz siz alınıp alınmadığınızı falan, hatta belki yazın sonuna doğru. Ama Amerika'da bayağı kışın içinde, baharın başında cevabınızı alıyorsunuz.
Evet. Ayrıca bunun da okullara göre değişkenlik gösterebileceğini de unutmayın.
Kesinlikle.
Yani daha sonra başvuru kabul eden okullar da vardır.
Açın. Hı hı.
Programına göre değişir. Yüksek lisans çünkü okuldan okula da çok değişen bir şey.
Kesinlikle. Aynen, aynen. Bir de uçsuz bucaksız, yani sanat alanında mı yüksek lisans yapacaksın, işte atıyorum hukuk mu, işletme mi, başka bir şey mi, ekonomi mi?
Aynen. İşletme mi?
Yani o kadar çok alan var ki her birinin tabii ki de gerektirdikleri de başkadır.
Evet. Bence çok uzattık. Artık 10 dakika oldu bile.
Evet, tamam.
İkincisine hemen gelelim. Nereye başvuracağıma nasıl karar vereceğim? Ülke ve bölüm. Net net olalım.
Tamam.
Şimdi bir, gerçekten bir ülkeye çok gitmek istiyorsanız bence orada okul bulursunuz. Yani önceliklerinizi belirleyelim. Uzmanlık alanınızın hani tutkusuyla mı yüksek lisans yapacaksınız? Bir yerde olmak için mi? Ben onu da yargılamıyorum. O da olabilir.
Evet, evet.
Ya bir de şartlar olur. Mesela eşi gidiyordur, orada yüksek lisans yapıyordur falan.
Evet, kendisi.
O da gidecektir ya da ne bileyim bir sürü bir sürü sonuç işte neden olabilir yani.
Hı hı. Evet, sebep de aynen.
O yüzden gerçekten ona göre karar verebilirsiniz. Yani mesela burada olmak istiyorum, buradaki okullara bakacağım diyebilirsiniz. Yani bunda da bir sorun yok bence.
Aynen. Yani mesela biz Amerika'dayken okul seçerken biraz daha bölge olarak seçiyorduk. İşte bu bölgelerdeki okullara bakacağım diye.
Hı hı.
Oradaki iyi okullara bakıp onların gerektirdiklerine bakıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bence burada önemli olan şey hani
3'e gelebiliriz, değil mi? Ha, bölüm olarak da
nasıl?
hangi bölümde yüksek lisans yapacağınızı karar vermek.
Ha, sen dün şey diyordun bak, bu videoyu planlarken Öykü şey dedi.
Çünkü
Yani master özellikle sonrasında iş imkanları da açabileceği için hangi alanda çalışacağınızı karar verip o alanda da bir master yapmanız faydalı olabilir. Mesela biz Economic Forecasting Master'ını yaparken bizim hocamız bayağı sınıftan öğrencileri kendi, yani bir tane hoca vardı, dışarıdan gelen bir lecturer'dı. Kendi iş yerine çok fazla kişiyi aldı. Bazıları bu şekilde çok rahat iş bulabiliyor master'da.
Hı hı.
Bence master bu açıdan güzel bir fırsat olabilir.
Evet ama tabii yurt dışında olunca
Aynen, aldığı iş mesela
Green Card'ın yoksa iş de yoktu. Hani o tip işler de vardı.
aynen, aynen.
Ama tabii bu daha sonra alternatifleri bulunabilir. Bilmiyorum tabii Avrupa'da durumlar nasıl, Amerika'da şimdi durumlar nasıl.
Aynen, aynen. Yani söylenecek çok şey var ama video tabii kısıtlı olduğu için diğer şeye geçiyoruz. Yani bu arada merak ettiklerinizi yazın alta.
3. Yorumlara da yazın.
Böyle başka bir video da çekebiliriz.
Hı hı. Şimdi biraz daha net olsun diye hızlı geçiyoruz.
Hı hı.
3.
3. Okulları araştırmak. Burası önemli. Çünkü bu sadece kulaktan doğma bilgiyle ya da internetten bakmakla olacak bir şey değil.
Kesinlikle.
Eğer yüksek lisans yapacaksanız 2 yılınız en az orada geçecek demek.
Evet.
Orada iş de bulabilirsiniz demek. O yüzden güzel araştırmak gerekiyor.
Kesinlikle. Hem sizin uygun olduğunuz bir yer olması lazım. Gerçi doktora da biraz daha şey oluyor, zor oluyor. Yani zor demeyeyim de daha inceleyip sık dokuyor alırken hocalar tabii ki de. Ama master'da biraz daha belki şey olabilir.
Kişi sayısı da daha fazla.
Aynen.
Master'da mesela onlarca kişi alınıyor. Belki yüzlerce oluyor mudur bilmiyorum.
Aynen. Biz mesela 10 kişiydik Amerika'daki master'ımızda ama 15'te evet.
Evet, 15'te sonra zorlananlar bırakınca <chuckles> ona düştük.
<laughs> Evet.
Ama mesela doktora da 3 kişi falan alınıyor senede. Yani çok farklı var.
Evet.
O yüzden yüksek lisansta biraz daha fazla kişi alınabiliyor.
Şimdi doktorayı da çok anlatmayalım çünkü bunun için ayrı bir video yapacağız.
Evet.
Ama ben şey diyeceğim. Şimdi bir kere açacaksınız. Okulu seçtiniz diyelim. Artık seçin okulları. Bir bakın yani. İnternet sitesine bakın. Yüksek lisans bölümünde başvuru koşulları kısmını açın. Yani burada application kısmı olabilir. Admissions kısmına bakabilirsiniz. Orada mesela yani istedikleri şeyler ne? Hangi sınavdan kaç istiyorlar? Kaç referans istiyorlar? İşte kendini anlattığın proje,
Yabancı öğrenciler için ayrı bir beklenti var mı?
yapman gereken başka şeyler, TOEFL olur.
Aynen, başka belgeler. Evet, TOEFL veya
Ek sınavlar olabilir.
zaten GRE isterler büyük ihtimalle.
Bölümüne göre ya da GMAT de isteyebilirler. Biz de tabii Amerika'ya özellikle anlatıyoruz. Avrupa'yı tam bir şey yapamayacağız ama onlar da nasıl belli sınavlar isteyecekler.
Sınav isteyecekler.
Referans mektubu isteyecekler. Referansı kime yazdıracaksınız? Bunları düşünün. Sizi iyi tanıyan biri olması lazım. Ve iyi mektup yazabilecek biri olması lazım. Ben lisanstayken mesela şey diyorlardı. Yani sizi iyi tanıyan bir hocaya yazdırın. Yani mesela tek ders aldığınızda ya da birkaç ders aldığınız biri varsa ve size iyi not yazdıracak biri, hani yazacağından emin olduğunuz biri de olması lazım. Ve tabii çoğu zaman işte referans yazdırdığınız hocalar size bir şeyler söylüyor. İşte ne yapıyorsun, ne yapmak istiyorsun, biraz hani aynen işte araştırma ne olarak nasıl ilerlemek istediğini soranlar olabilir.
CV isteyenler olabiliyor.
O tabii aranızda geçecek konuşmalar. Onları <laughs> şey yapalım.
<chuckles> Ama bu açıdan tabii ki de sizin belli bir kafanızda belli bir yol da belirlemiş olmanız lazım ki hocanız da ya da işte referans yazacak kişi de sizin ne yapmak istediğinizi soracaktır.
Kesinlikle evet.
O yüzden CV olabilir ya da hani niyet mektubu oluyor mesela.
Yani ya da project proposal, aynen. Niyet mektubu, project, bazı okullar, bazı bölümler project proposal istiyorlar.
Yani mesela nasıl bir araştırma yapmak istediğini soruyorlar.
Yani hangi tezi yazacaksın veya tez yazmayacaksın, aynen hangi proje yapacaksın?
Şimdi aslında şöyle iki şey var. Ya kafanızda gerçekten bir uzmanlık konusu var ve siz bunun için yüksek lisans yapmak istiyorsanız ona göre bir proposal hazırlarsınız. Ona göre de bir okul, hoca belirlersiniz. Öyle Direksiyonunuzu o yöne çevirirsiniz.
Şimdi hocayı nasıl belirleyecekler? Bir de o.
Sen şey diyordun mesela.
Şimdi bence başvuracağın okulu seçerken de bu hangi ülke olursa olsun. Yani bir üniversite düşünüyorsunuz diyelim ki. Bakın o üniversitenin başvurmak istediğiniz bölümündeki akademik kadroya. Bu bence çok önemli.
Evet.
Çünkü size bu dersi verecek insanlar, size gerekirse bağlantı olacak insanlar. Yani tamamen onların elinde olacaksınız. O yüzden akademik kadroya bakmanız çok önemli. Ama bakıp sadece nereden mezun olmuş bu, ne yapıyormuş değil. Açın o kişinin verdiği dersler, uzmanlık alanları, yazdığı makaleler, yaptığı araştırmalar.
Uzmanlık alanları.
Yani o hocanın, yani hocaları iyice bilin. Yani mesela hangi okulun hangi alanda iyi olduğunu da oradan bilirsiniz. Mesela ekonomide bazı bölümler, bazı okullar Amerika'da işte farklı konulara uzmanlık oluyor.
Mesela labor.
Bazıları Economics of Development, bazıları Labor Economics. Yani ona göre aynen.
Bazıları mikro, daha mikroya bakıyor. Bazıları daha makroya bakıyor.
Yani bunu anlamanız için de bayağı bir hocaları da araştırmanız lazım. Verilen derslere bakın mesela. O bölümde hangi dersler veriliyor? Böyle gerçekten iyi bir araştırma yapın derim. Hem hazırlıklı gitmiş olursunuz hem de o zaman başvuru sürecinde siz de kendinizi güzel anlatırsınız. Yani sizin bu kadar bilgili olmanız da onları etkileyebilir.
Zaten internet sitesinde o yüksek lisansla ilgili bilgi çok veriliyor. Mesela buradan mezun olan insanlar ne iş yapabilir gibi kısımlar oluyor çoğu sayfada.
Evet. Hı hı.
Yani mesela eğer işe yönelik bir yüksek lisanssa onun bilgisi oluyor veya mesela mezun olanlar nerede çalışıyor ya da nerede hocalık yapıyorlar onlar da yazıyor.
Aynen. Aynen. Evet, bazı master'lar biraz daha akademik oluyor. Akademik alanda ilerlemenize faydası oluyor. Bazıları çok pratik oluyor.
Tamamen iş bulmaya yönelik oluyor.
Akademik aynen. Sonrasında doktora yapacaksanız ona belki çok katkı sağlamayabiliyor. Kesinlikle yani tamamen size kalmış. İyi araştırmanızı yapmanız lazım.
Eğer doktora yapmayı düşünüyorsanız ekstra araştırma yapın. Çünkü Türkiye'de özellikle şöyle bir şey var. Eğer tezsiz yüksek lisanstan mezun olduysanız doktora yapamıyorsunuz. Tezli yüksek lisanstan mezun olmanız gerekiyor. Onun için
Yani bildiğimiz kadarıyla en güncel şey bu olması lazım.
yani evet, o yüzden yaptığınız yüksek lisans tezli olursa doktora da size daha kolaylık sağlayacaktır. Gene sanatta yeterlilik falan gibi konular var. Yani böyle ekstra durumlar oluyor ama onlar çok ekstra yani.
Evet, işte aynen iyi araştırmanız lazım.
Evet.
Ay, çok daha anlatasım var ama kendimi durduruyorum.
Evet, 4.
4'e geçiyoruz.
İletişime geçmek. Zaten okulları araştırırken bile bir sorunuz varsa orada verilen e-mail adresine hem admissions kısmının e-mail adresine yazabilirsiniz. Birebir hocalarla da iletişime geçebilirsiniz.
Ki bence geçin. Geçebilirsiniz değil. Gerçi bu belki doktora da çok önemli.
Ama başvuracaksanız geçin.
Evet, başvuracaksınız.
Ya biz yüksek lisansta da geçmiştik.
Geçmiştik, evet, evet.
Her ikisinde de geçmiştik.
Her türlü geçtik, evet, doğru.
Bence iletişime geçmek gerekiyor.
Geçmek önemli.
Çok fazla kişi başvuruyor. Hem akılda kalmanız açısından, hem aklınızdaki soruları sormak açısından, hem de isteğinizi göstermek için de İletişime geçmeniz lazım.
Kendinizi bir gösterin. Aynen. Bu eleme sürecinde öne çıkarsınız. Yani mesela nasıl iletişime geçebilirsiniz? Diyelim ki tabii araştıracaksınız önce hocaları. İletişime geçeceğiniz hocanın da bileceksiniz. Mesela
Kendi konunuzla uygun olacak.
diyeceksiniz ki işte merhaba bilmem ne bilmem ne hocam. İşte ben işte şu şu bölümün şu işte şu programın master'ına işte bir şeyine yüksek lisansa başvurmak istiyorum.
Şuradan mezun oldum.
İşte şunları şunları okudum, şöyle şöyle okudum. Siz de
İş tecrübeniz varsa onu yazarsınız.
aynen. İşte sizin de şu şu araştırmalar yaptığınızı gördüm. Ben de böyle böyle konulara çok ilgili olduğum için işte çok istiyorum. Bu tabii doktora da çok önemli. Master'da önemli yani.
Master'da da önemli ya. Hatırlasana. Yüksek lisansta çok fazla olmaz ama doktorada daha da hani net bir şekilde size yardımcı olabiliyorlar mı, olamıyorlar mı falan bir sürü konuda destek oluyorlar. Ama yol değiştirmeniz gerekebiliyor. Yani mesela diyelim ki bir hocanın danışmanlık yaptığı kişi çok fazlaysa başka kişiye yönlendirebiliyor falan.
Evet, evet. Ama işte bu yüksek lisansta
Yüksek lisansta da bir sürü kişiyle konuşmuştuk biz biz yüksek lisans için çok fazla kişiyle konuşuyorduk.
doğru. Evet, evet. Biz ama işte doktora mı yapsak, yüksek lisans mı yapsak?
Evet, biz doktoradan kabul alıp onu yüksek lisansa çevirdiğimiz için orada biraz daha farklıydı.
Birazcık yani bizim kafamız çok karışıktı o dönem yani. Biz de çünkü doktora diye başvurduk, kabuller aldık, geri korktuk, daha master'a çevirdik falan.
Evet.
O yüzden orada şeydik. Ama yani tabii her zaman hazırlıklı olmakta, kendinizi anlatmakta fayda var. Yani bu önemli bir şey. Bakın kendinizi yani ilginizi de göstermiş olursunuz. Hocalara yazın yani.
Evet. Sorunuzu da sorabilirsiniz.
Sorularınızı da sorun. Genelde yardımcı oluyorlar. Tabii hocadan hocaya göre değişiyor yani. Ama cevapsız bırakan ki gerçi oldu. Yani Türkiye'de oldu ama <laughs>
Evet.
evet ama genelde olmuyor yani. Hani.
Genelde olmuyor, evet.
Tabii orada internet sitesinde kendi okul e-mailinden ulaşın yani. Evet, 5.
Şimdi 5, gereklilikleri iyi öğrenin.
Evet.
Bu özellikle yurt dışına gidecekseniz çok çok önemli. Vize alma
Hele de şimdi pandemi var. Yani pandemi.
süresi uzun olabilir. Pandemi sonrası gereklilikler değişmiş olabilir.
Aynen.
Yok aşıydı,
Vize gereklilikleri, vize randevuları nasıl oluyor?
aynen sağlık bilgileri. Sonra çoğu okul da zaten yani çok fazla sağlık bilgisi de istiyor. Başka aşılar istiyorlar, röntgen istiyorlar falan, bir sürü şey istiyorlar.
Aynen. Evet.
Gerçi o kabul aldıktan sonra yapılacak şeyler.
Bir de acaba o lisansta mı dedim de herhalde yüksek lisansta da öyledir.
Yok, ben hatırlıyorum. Yüksek lisansta da bayağı form falan da doldurman gerekiyor.
Hmm. Evet, uluslararası öğrencilere ekstra sağlık bir şeyleri de istiyor Amerika. Avrupa'yı bilmiyorum.
Ama o kabul aldıktan sonra.
Aynen.
Yani ama öncesinde bir bakın ki ne gerekiyor?
Evet.
Hangi sınava girmeniz gerekiyor? GRE ise hani önceden bir girin, tekrar girmek isterseniz.
Aynen. Gerçi şu anda birazcık dolar tuzlu olduğu için <laughs> bir kere girdim ikincisine de gireyim falan.
Değil mi? Değil mi?
O yüzden iyi çalışmak lazım.
Zaten şöyle bir şey var. Şimdi gerçekten aşırı derecede bir zaman verip çok büyük bir çalışma yapmıyorsan ikisi arasında çok dramatik bir artış göstermiyor insan. Genelde ilki Kadar yapıyorsun ikincisini de.
Kesinlikle. Aynen. Ben tekrar alayım, puanımı yükseltin diyorsanız genelde o puan çok yükselmiyor yani ama
Evet, o yüzden yani güzel hazırlanın, yapın ama işte erken hazırlanmanın, karar vermenin öyle bir avantajı oluyor. Sınava biraz daha hazırlanmış olabiliyorsunuz.
Evet.
Evet, bu başvuru süreciyle ilgili 5 madde bu şekildeydi. Aslında araya böyle biraz daha başka bilgiler de sıkıştırdık.
Evet. Aynen.
Ama evet, o yüzden başka bir video çekeceğiz.
Daha da konuşasım vardı da. Başka videolar.
Şimdi bunun için aşağıya yorumlarınızı yazabilirsiniz.
Başka merak ettikleriniz var mı?
Bir de mesela bazı videolarımızın altında lise giriş sınavı ile ilgili bir tane video yapmıştık. Robert'le İstanbul Erkek Lisesi'ni karşılaştığımız. Onun altında mesela insanlar bazen birbirlerine tavsiye mi veriyorlar, işte konuşuyorlar karşılıklı falan.
Aha.
O açıdan da faydası olabiliyor. O yüzden de eğer
Evet, biz cevap yazarız.
başkası yazar, o yüzden yorumlarınızı bırakın.
Faydası olabilir. Belki başkası da yazabilir. O yüzden de. Evet.
Ayrıca bizi de takip edin.
Evet, bu videoyu beğendiyseniz beğendiye basmayı lütfen unutmayın. Bize böyle videolar, faydalı videolar yapmaya devam etmek istiyoruz.
Başka video istekleriniz olursa da onları da bize haber verin.
Bir sonraki videoda, bir de çan, çan, zil, işte ne, bildirime de basın.
Zile de siz de basın, evet. <laughs>
Artık yani iyi bir YouTube izleyicisiyseniz bunları biliyorsunuzdur. <laughs> Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.